Herkese selam. Bugün direksiyon setiyle oynayabileceğiniz en keyifli ve gerçekçi araba oyunlarını konuşacağız. Hız tutkunları için birebir olan bu oyunlar sürüş deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyacak. Eğer yarış heyecanını direksiyon setiyle yaşamak istiyorsanız bu içerik tam size göre. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Gran Turismo serisi, otomobil simülasyon oyunları denildiğinde akla gelen ilk isimlerden biridir. Gran Turismo 7 serinin en gelişmiş oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Oyun yüzlerce farklı araç ve onlarca gerçekçi pist seçeneği sunuyor. Direksiyon seti ile oynarken aracın yol tutuşunu, hızlanmasını, virajlardaki tepkilerini birebir hissedebiliyorsun. Hava koşulları ve günün farklı saatlerine göre değişen pist dinamikleriyle sürüş deneyimi daha da derinleşiyor. Ayrıca gerçek hayatta kullanılan otomobil markaları ve modifikasyon seçenekleriyle aracını kişiselleştirip kendine özgü bir yarış stili yaratabiliyorsun. Oyunun kariyer modu seni amatör bir sürücüden profesyonel bir yarışçıya dönüştürüyor.
Who will be last to brake? Round the outside he goes, and there's a huge lock-up.
Formula 1 hayranları için olmazsa olmaz bir oyun olan F1 2023 tam anlamıyla profesyonel bir yarış simülasyonu sunuyor.
Before a race begins, anything is possible. It's like the world holds its breath.
Direksiyon setiyle oynarken araçların hassasiyeti, frenleme noktaları ve viraj alma teknikleri birebir hissedilebiliyor.
Why are you hesitating?
Oyun gerçek F1 sezonundaki tüm takımları, pilotları ve pistleri içeriyor.
Everyone thought Aiden was going to be signed by one of the big.
Kariyer modu oyuncuları takım yönetiminden yarış stratejilerine kadar birçok detayla ilgilenmeye teşvik ediyor.
Every season you want to step up. There's always something to improve.
Gerçek zamanlı hava koşulları, lastik aşınması ve yakıt yönetimi gibi etmenler oyuna strateji katıyor. Direksiyon setiyle oynarken tam anlamıyla bir F1 pilotu gibi hissedebilir, yarışın her detayını kontrol edebilirsin.
Has to be a red flag.
I was devastated.
What a great result.
Assetto Corsa Competizione, yarış simülasyonu konusunda en ciddi oyunlardan biri olarak kabul edilir. Oyun, GT3 ve GT4 yarışlarını temel alır ve sürüş fizikleri gerçek hayattaki yarış dinamiklerine dayanır. Direksiyon setiyle oynadığında aracın her tepkisini, lastik tutuşunu, frenleme noktalarını çok hassas bir şekilde hissedebilirsin. Pistler, lazer tarayıcı teknolojisiyle modellenmiş olup en ince detayına kadar gerçek hayattaki versiyonlarını yansıtır.
Bu, pistlerin eğimlerini, zemin farklarını ve yol tutuşunu daha gerçekçi hale getiriyor. Hem tek oyunculu hem de çok oyunculu modları bulunan oyun, yarış deneyimini en üst seviyeye çıkarıyor. Dirt Rally 2.0, rally severler için adrenalin dolu bir yarış deneyimi sunuyor. Oyunda direksiyon setiyle engebeli arazilerde, çamurlu ve kaygan yollarda sürüş yapmak büyük bir keyif. Farklı zeminlerde aracın verdiği tepkiler, direksiyon setiyle oynarken mükemmel bir şekilde hissediliyor. Gerçek rally araçları, parkurları ve hava koşulları oyuncuları zorlayıcı ama bir o kadar tatmin edici yarışlara sokuyor. Oyunun kariyer modu, rally takımını yönetmekten sürüş stratejilerini planlamaya kadar birçok detayı içeriyor. Yarış sırasında kopilotunun verdiği direktiflere dikkat etmek, parkurda başarılı olmanın anahtarı. Project Cars 3, arcade ile simülasyon arasındaki dengeyi başarılı bir şekilde sağlayan bir oyun. Direksiyon seti ile oynarken simülasyon tarafındaki detaylı sürüş fiziği ve arcade tarafındaki eğlenceli yarış dinamiklerini bir arada deneyimleyebilirsin.
What drives you on the journey to greatness?
Oyun, farklı yarış türlerini ve araçları içerdiği için her türden yarışsever için bir şeyler sunuyor.
What feeds your dreams and ambitions?
Geniş araç yelpazesi, modifikasyon seçenekleri ve dinamik hava koşulları ile yarış deneyimi çeşitleniyor.
What defines you?
Project Cars 3, her seviyeden oyuncuya hitap eden bir yapı sunarken direksiyon setiyle daha gerçekçi bir deneyim isteyenler için de büyük keyif sağlıyor.
Is it a measure of your successes, your failures? Is it the pursuit of that defining moment, that perfect fusion of skill, speed, and engineering,
Bu videoluk benden bu kadar. Direksiyon setiyle oynayabileceğiniz en iyi oyunları keşfetmeye devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolar için abone olmayı unutmayın.
when you and the machine become one?
Yorumlarda hangi oyunları sevdiğinizi yazın, birlikte tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
What does it take to find?